Merhaba değerli dostlar. Ee, yine bir nostalji yapalım dedik köy ziyaretimizde. Şu anda Doğanhisar, Çetme, Kara, e, Koçaş yolu üzerinde eski bir e, kuyuya rastladık. Daha evvelden bundan kırk elli sene, altmış sene önce bu sulardan, bu kuyulardan çıkarılan sular ile e, atlar, koyunlar, eşekler e, sulanıyordu. Buradan yararlanılarak sulama yöntemleri kullanılıyordu. Şimdi yaklaşık olarak bir su çekelim dedik. Şimdi suya ulaştık. Suyu çıkarıyoruz. Şurada bu oluğa döküyoruz şimdi suyumuzu. Bu şekilde. Şimdi tekrar eğer almamız icap ediyorsa, bu çok derin bir kuyu değil. Burası yaklaşık olarak iki iki buçuk metre yüksekliğinde bir kuyu. Yine dediğimiz gibi bu şekilde oluklara dökerek de hayvanlar sulanıyorlardı. Şimdi buradaki denge unsuru da muhtemelen bu ağaç sağlıyor, zincirle sağlıyor. Bu şekilde izah etmeye çalışayım. İnsan çok büyük bir güç sarf etmiyor aslında. Bu şekilde. Buraya kadar gelmişken çocukluğumu hatırladığım için böyle bir nostaljiyi sizinle paylaşmak istedim. Bu kırlarda, Gundulu taraflarında, aşağı Gundulu, yukarı Gundulu taraflarında aslında bu tip e, kuyulara rastlamak mümkün. Şimdilik iyi günler dilerim. Herkese selamlar, saygılar.